Merhabalar arkadaşlar, Almanca B1 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 1711. kelimemizden devam ediyoruz. Kochen yemek pişirmek, pişmek, kaynamak anlamlarına geliyor. Burada örnek cümlemizi incelersek ich koche gern, yemek pişirmeyi yani yemek yapmayı severim. Birebir çevirirsek severek yemek pişiririm, yaparım. Gern, gerne, seve seve, memnuniyetle. Burada gern ifadesiyle arkadaşlar yaptığımız eylemin sevilerek yapıldığını belirtiyoruz. Das Wasser kocht, su kaynıyor. Das Wasser, su. Burada da kochen fiilinin das Wasser'e göre çekimini görüyoruz. Der Reis muss etwa 20 Minuten kochen. Pirincin yaklaşık 20 dakika pişmesi gerekiyor. Müssen, mekmak, zorunda olmak. Die Minute dakika, der Reis pirinç, pilav anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizde arkadaşlar modal verb kullanımı görüyoruz. Modal verblerde dikkat etmemiz gereken, yani burada mesela kochen fiili de var. İlk başta modal verbimizi çekimlememiz gerekiyor. Müssen modal verbini burada der Reis'e göre çekimliyoruz. Muss. Ve modal verblerde arkadaşlar fiillerimizi cümlenin sonuna atıyoruz. Cümlemizin sonuna attığımızda da herhangi bir değişikliğe uğramaması lazım. Kochen fiili bundan dolayı, yani modal verb kullanımından dolayı cümlemizin sonunda yer aldı. Die Minute de dakika demek. Burada dakika birden fazla olduğu için çoğul duruma geçiş gibi düşünebiliriz. Minute kelimesi Minuten şeklinde yazılması gerekiyor. 1712. kelimemiz der Koch, die Köchin, aşçı anlamında geliyor. Burada arkadaşlar eğer aşçımız erkekse der Koch, kadın ise die Köchin kullanmamız gerekiyor. Ein Freund von mir ist Koch in einem teuren Restaurant. Bir arkadaşım pahalı bir restoranda aşçı. Der Freund arkadaş, erkek arkadaş şeklinde de kullanılabilir. Das Restaurant restoran, teuer pahalı. Örnek cümlemizi incelersek ein Freund'de arkadaşlar Freund kelimesinin artikeli der olduğu için ein burada herhangi bir takı almıyor ve von'da arkadaşlar her zaman datif kullandığımız bir edat. Yani bir arkadaş, von mir ile de bu arkadaşın benden olduğunu belirtiyorum. Eş datifte mir oluyor. Von'da her zaman datif kullanıyoruz. In einem teuren Restaurant'ta da dikkat edilmesi gereken arkadaşlar in edatında ya akusatif ya datif kullanmamız lazım. Yani iki durumda da kullanılan bir edat. Burada bulunma durumu olduğu için yani nerede? Pahalı bir restoranda datif kullanmamız lazım. Das Restaurant, das artikeli datifte dem'e dönüşüyor. Bundan dolayı einem. Dönüşümden dolayı da araya giren sıfatımız teuer burada en takısı alıyor ve teuer kelimesinde dikkat etmemiz gereken yazılışında burada değiştiğini görüyoruz.
1713. Kelimemiz den Koffer packen. Valizi toplamak, valizi hazırlamak. Ich habe den Koffer schon gepackt. Valizi çoktan topladım, valizi zaten hazırladım. Der Koffer, valiz, bavul. Burada packen fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili ve packen fiilini kullandığımızda akkusatif kullanmamız lazım. Der Koffer, der artikeli akkusatifte den'e dönüşüyor. 1714. Kelimemiz eğer meslektaş ve iş arkadaşı erkekse der Kollege, kadın ise die Kollegin kullanıyoruz. Ich habe guten Kontakt zu meinen Kollegen. Meslektaşlarımla iyi ilişkim var. Haben sahip olmak, der Kontakt, kontak, irtibat, ilişki şeklinde çevirebiliriz. Haben sahip olmak fiilinde akkusatif kullanıyoruz. Kontakt kelimesinin artikeli der. Der akkusatifte den'e dönüştüğü için guten şeklinde olması lazım. Buradaki n takısı der'nin den'e dönüşümünden ve zu edatında her zaman datif kullanıyoruz. Burada Kollege kelimesi de çoğulda kullanıldığı için incelememiz gereken artikelimiz çoğul die artikeli. Çoğul die artikeli de datifte den'e dönüştüğü için meinen şeklinde yazmamız gerekiyor. Mein neuer Kollege ist sehr nett. Yeni meslektaşım çok kibar, çok nazik. Neu, yeni. Sein olmak, nett, nazik, kibar, sevimli, hoş. Burada da Kollege kelimesinin artikeli der olduğu için mein herhangi bir takı almıyor. Der artikelinden dolayı da neu gördüğünüz gibi er takısı aldığını görüyoruz. 1715. Kelimemiz komisch, schmecken, tadı garip, tuhaf gelmek. Das Essen schmeckt komisch. Yemeğin tadı garip. Probier mal, bir dene. Das Essen yemek yemek. Probieren denemek, tadına bakmak. Burada probieren fiilinin arkadaşlar senli kişiye karşı emir durumunda kullanıldığını görüyoruz. Yani fiilimiz cümlenin başında yer almasına rağmen bir soru cümlesi değil ve aynı şekilde öznemiz de du formatında yazılmıyor. Sadece probieren o formatta arkadaşlar emir durumunda fiillerimiz du senli kişiye karşı nasıl çekimleniyor ona dikkat etmemiz gerekiyor. Yani du'yu yazmıyoruz. 1716. Kelimemiz komisch, garip, tuhaf, komik. Der Film war sehr komisch. Film çok komikti. Wir haben viel gelacht. Çok güldük, biz çok güldük şeklinde çevirebiliriz. Der Film, film, sein olmak, lachen, gülmek. Burada da sein olmak fiilinin geçmiş zamanda kullanımını görüyoruz. Der filme göre çekimi war oluyor, komikti. Ve ardından da lachen fiili geçmiş zamanda kullanılmış yardımcı fiili arkadaşlar. Haben yardımcı fiili. 1717. Kelimemiz komisch aussehen, tuhaf görünmek, garip görünmek. Eine grüne Hose und gelbe Schuhe. Das sieht komisch aus. Yeşil bir pantolon ve sarı ayakkabılar mı? Bu garip, garip, tuhaf görünüyor. Die Hose pantolon, der Schuh ayakkabı.
Burada Hose kelimesinin artikeli die olduğu için ein'dan sonra e takısı, aynı şekilde grün yeşil kelimesinden sonra da e takısı geliyor. Ve Schuh kelimesi burada çoğulda kullanıldığı için arkadaşlar gelb sarıdan sonra e takısının geldiğini görüyoruz. Ve aussehen fiili ayrılabilen bir fiil olduğu için ikinci cümlede arkadaşlar aus kısmı cümlenin sonuna gidiyor ve sehen kısmı das'a göre çekimleniyor. 1718. kelimemiz woher kommen Sie? Nerelisiniz? Birebir çevirirsek nereden geliyorsunuz? Woher kommen Sie? Aus Frankreich. Nerelisiniz? Fransa'dan. Woher nereden? Kommen gelmek. Burada da sizli kişiye karşı bir soru görüyoruz. Neden? Sie öznemizde S'in büyük yazıldığını görüyoruz. 1719. kelimemiz ins Konzert gehen, konsere gitmek. Wir gehen heute Abend ins Konzert. Kommen Sie auch. Bu akşam konsere gidiyoruz. Siz de geliyor musunuz? Gehen gitmek. Das Konzert konser. Kommen gelmek. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken in edatının kullanımı. In edatında arkadaşlar akkusatif ya da datif durumu olabilir. Ama burada yönelme durumu olduğu için hani nereye sorusunun cevabı çıktığı için konsere gidiyoruz. Akkusatif kullanmamız lazım. Das Konzert, das artikeli akkusatifte değişmediği için in das, kısaltılmış da ins kalıyor. İkinci cümlemizde de kommen Sie. Burada fiilimiz cümlenin başına alınarak soru cümlesi oluşturulmuş ve Sie öznemizde s'in büyük yazılması sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. 1720. kelimemiz videomuzun son kelimesi kommen gelmek. Kommen Sie doch mal wieder zu uns. Tekrar bize gelin. Bir ara, bir kez daha, wieder tekrar gene, yine, yeniden bir daha. Örnek cümlemizde arkadaşlar fiil özne sıralaması olmasına rağmen soru cümlesi olmamasının nedeni burada sizli kişiye karşı emir, imperatif durumunun oluşmuş olması. Sizli kişiye karşı nasıl yapıyorduk? Fiilimizi aynı şekilde yazıyoruz ve Sie öznesi yazdığımızda s'in büyük yazılması gerekiyor. Zu'da da arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı da wir datifte uns'a dönüşüyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.